Evet arkadaşlar, bu tip sorularda benim size önerim soruya uygun bir Venn şeması çizmek. Şimdi burada kaç tane küme var? İki tane küme var. Bu E kümesi evrensel küme olup her iki kümeyi de içine alan en geniş küme olsun. Şöyle A kümesi olsun. Bu da B kümesi olsun. A kümesi, B kümesi. Bileşkenin sayısı neymiş? yirmi sekizmiş. Bileşke biliyorsunuz buradaki üç tane bölgenin sayılarının toplamıdır. Hangi sayılar bunlar? Şu an bilmediğimiz için yirmi sekizi herhangi bir yere yazmayalım. Bu sorunun önemli kısmı burası arkadaşlar. Şimdi bu tip sorularda ne yapacağız? Onu buraya dikkat edelim. üç çarpı A kesişim B. Şimdi şurada iki var. Şurada üç sayısı var. Şurada da zaten bir var. Bir tane e, S A var. Öyleyse bunların OKEK'i olan altı K'ya eşitliyoruz her birini. E böyle olunca S A altı K, yani A'nın eleman sayısı altı K. B'nin eleman sayısı iki tane S B altı K olduğu için üç K. Burayı düzeltelim, biraz karıştı gibi. üç K. A kesişim B'nin sayısı da iki K. Şimdi getirelim yerlerine yazalım. Ön, tabii önce mutlaka kesişimden başlayacağız. A kesişim B'nin sayısı iki K'ymış. Sonra kümeler yazacağız. A'nın sayısı altı K olduğuna göre şurası komple altı K olacağına göre şuraya kaç K kalıyor? dört K. Sonra B'nin eleman sayısı kaç verilmiş? üç K. Öyleyse şurası toplam ne olacak? üç K olacağı için önceden de iki K'yı yazmıştık biz buraya. Geriye ne kalıyor? Bir tane K kalıyor. Burada dört K'ydı. Şimdi bileşkeyi kullanabiliriz. Üçünün toplamı neye eşit olacak? yirmi sekize. E, toplarsak kaç K olur e, arkadaşlar? yedi K olur. yedi K yirmi sekiz. K eşittir dörttür. Bize ne soruluyor? A'nın eleman sayısı soruluyor. A'nın eleman sayısı neydi? Ee, K'nın altı katıydı. Öyleyse altı çarpı dörtten yirmi dört bulunur ne? A'nın eleman sayısı.